Herkese merhabalar. Bugün sizlere İstanbul Park'tan sesleniyorum. Ee, neden buradayız? Çünkü e, performans üssü olarak bildiğimiz Intercity İstanbul Park'a Mercedes'in performans departmanı olan A M G'de yeni bir tesis kurdu. Bu tesis şöyle bir öneme sahip. Dünya üzerindeki dördüncü büyük resmi A M G tesislerinden birisi olma unvanına sahip. Şimdi biz burada bugünkü bu etkinlikte bu otomobillerin ufak ufak e, tadına bakacağız. Bu etkinlikte e, bunlara ek olarak da buradaki özel olarak hazırlanmış parkurlarda yine e, A M G modellerinin sürüş deneyimini yaşıyor olacağız. Bunlarla ilgili detayları gelin şimdi isterseniz hep birlikte görelim neler var burada. A M G tarafından bize neler hazırlanmış gün içinde. Gelin hep beraber deneyimleyelim. Evet, pistte ilk çıktığım otomobil C altmış üç A M G S Coupe. Bu otomobilin daha önce C üç yüz A M G versiyonunu test etmiştik ama asıl safkan bir performans istiyorsanız işte <laughs> doğru adres burası. Wow, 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 wow. yedi bin devire kadar çevirmeme izin veriyor.
Geçmeyelim arkadaşlar.
Ben şu anda manuel moddayım. Manuel modda olsanız dahi kendinden üst üste geçiş yapıyor.
Ee, G T'den yol isteyeceğiz. G T'den.
Ee, biraz bekleseydiniz fena olmazdı değil mi?
Okey. E, müsaade ettiğiniz zaman geçeceğiz.
Evet, solumuzdan geçebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen
Evet, C altmış üç A M G'nin detaylarına biraz daha bakarsak eğer, çok yakın bir geçmişte Mercedes bu otomobille ilgili çok önemli bir güncelleme yaptı. O da şuydu, turboya geçiş yaptı. Önceden performans modelleri üreten üretici daha çok atmosferik makinelere, çok büyük silindirli, büyük hacimli atmosferik makinelere sahipken dört litrelik, sadece dört litrelik bir makineden sekiz silindirle birlikte çift turbo ile birlikte beş yüz on beygir güç alabiliyor. Ve bu beş yüz on beygiri bu otomobilde hissedebiliyor muyum? Kanının son damlasına kadar. Şu anda İstanbul Park'ın meşhur sekizinci virajındayım. Tabii ki çok aşırı gaz hareketleri yapmıyorum. Gazı taşımaya yapıştırmıyorum. Çünkü elimin altında dehşet bir güç var.
Gazı bıraktım. Sert bir frenajla şu A M G'nin biraz da frenlerine bakalım tabii. İkili hızlardaki iki yüzlü hızlardan çok çok kısa bir sürede düşük hızlarda e, döndüm. Tabii burada güvenlik amaçlı e, elektronik sistemlerden bu otomobilde kurtulamıyoruz. Bundan dolayı da açıkçası otomobilin arkadan itiş karakteristiğine çok da bir haber olamıyorum doğruya doğru. Ancak genel itibariyle otomobilin şasi direncini, sürüş dengesini değerlendirme şansım var burada. Gazı kestik yine. Tabii şu an elektronik sistemler, ben eğer ideal viraj çizgisiyle dönmezsem otomobille direkt olarak müdahalede bulunuyor ama doğruya doğru hani doğru çizgide eğer virajı dönüyorsam da müdahale şekli ve dozajı çok da abartılı bir düzeyde değil, çok yerinde oluyor. İşte bu bağlamda da eğer siz bir otomobile virajlardan arkasını kaydırarak dönmeyi istemiyorsanız size bu anlamda çok güzel dönüşler sağlayabiliyor. Tabii burada bazen <laughs> çizgileri inceden kaçırabiliyoruz. Eğer bu güce çok da alışkın değilseniz mutlaka ama mutlaka tabii ki elektronik sistemler devredeyken bu otomobile alışmanızı ilk kullanacağınız durumlarda tavsiye ederim. O şekilde dahi çok eğlenceli. İstanbul Park'ın meşhur virajlarını dönerken çok abartılı bir dozaj, gaz ve frenaj dozajıyla dolaşmıyorum. Hep bahsederim ya Mercedes testlerinde, özellikle şanzımandan birazcık daha üst viteslerde bana düşürme opsiyonu isterim diye. İşte burada onun etkisini daha net bir şekilde görebildim. Yani bu performanslı modeli, bu kozunu Mercedes saklamış ve evet, onun etkisini de çok çok net bir şekilde görebiliyorum. Ben kısaca size A M G ile ilgili bazı teknik detaylar, bilgiler vermek istiyorum aslında şu anda. A M G bin dokuz yüz altmış yedi yılında kurulan aslında bir atölye, kırk dokuz yıl önce kurulmuş bir atölye. Mercedes harici faaliyet gösteren kendi başına bir garaj. Mercedes'in yol otomobillerini alıp A M G garajı pist için motor sporları odaklı otomobiller hazırlıyorlar. Piste giren otomobiller hazırlıyorlar. Ve bu otomobiller pistte, e, o dönemde işte altmış yedili yıllarda çok ciddi başarılar elde ediyor. Ve geçen zaman içerisinde garajın bu istikrarlı tutumu, işte Mercedes için hazırladığı bu performanslı otomobillerinin, e, çok güzel geri dönüşleriyle birlikte Mercedes A M G garajı ile birlikte bir ortaklık yapma kararı alıyor.
Ve bu ortaklık doksan yılından itibaren, bu ortaklığın ilk meyveleri doksan yılından itibaren başlıyor. doksan yılının devamında da buradaki bu ortaklık resmiyete, daha fazla resmiyete dökülüyor. Ee, ve özellikle bu ortaklığın ilk meyvesi de doksan üç yılında C otuz altı A M G sedan olarak ortaya çıkıyor. Bu, e, A M G ve Mercedes tarafından ortaklaşa yapılmış ilk A M G yol otomobili oluyor. Ardından doksan sekizde G, e, serisinin S U V versiyonu, A M G versiyonu yapılıyor. Ancak ve ancak tamamen A M G tarafından tasarımı, işte mühendisliği, Ar Ge'si yapılmış ilk A M G yol otomobili, e, S L S A M G oluyor. O otomobil de iki bin dokuz yılında karşımıza çıkıyor. E, ve bunun devamında da çok önemli bir otomobil var ki o da G T A M G. Onun testini de burada yapıyorum.
Hangi araca bindin?
Hepsini kullandık hemen hemen ya. C altmış üç A M G.
Peki abicim, şöyle bir şey var. Çok farklı bir araba.
Evet.
Aşırı farklı bir araba. Çok sert bir araba olduğu için yaptığın her input diğer araçlara göre üç misli sana geri dönecek. Tamam mı?
Evet.
Direksiyon çok hafif. Ee, pist için.
Aha.
Okey mi? Ee, mekanik hidrolik, oldu, hidrolik olduğu için her hissiyat elde.
Hı hı.
Ee, direksiyon tepkisi, şey, gaz tepkisi aşırı iyi.
Hı hı.
Sporda olmamıza rağmen.
Hı hı.
Ee, senden tek ricam kırıcı değil, akıcı kullanmak. O kadar.
Akıcı değil, akıcı. Fazla aksiyona girmeden.
Aynen. Aynen öyle. Okey. İki beyaz çizgi arasında kalmaya devam ediyoruz. Arkamız müsait Eren. Pist senin.
Şimdi A M G modelleri daha çok yol için, A M G'nin yol için üretilmiş modelleri işte A M G olarak performans,
Frene bas. Yeter, frene, yeter, yeter. Bu kadar fren bas. Arabacının önünü hissetmeni istiyorum.
tamam, okey. A M G olarak performansı çevrilir. Ancak A M G olarak doğmuş bazı otomobiller de var. İşte bu onun en büyük temsili. <laughs> Evet, buradaki farkı yanımdaki eğitmenim Jason Tahincioğlu ile çok çok net bir şekilde hissediyorum. Wow! Bu çıldırıyor, çıldırıyor. Bu otomobili gaza bıraktık. Evet, tam fren. Burada adeta sadece pist için hazırlanmış bir otomobil kullanıyor gibiyim. Yoldan ziyade gitgide arttırıyoruz tempomuzu. Çıldırıyor, çıldırıyor otomobil. Harika tepkilere sahip, harika.
Fren yok, fren yok, fren yok.
Tamam.
Direksiyon çevir sadece.
Tamam.
Siyah çizgiyi yakala.
Okey.
Süper.
Hafif gaz. Değil mi hocam?
Bu kadar.
Otomobili evet adeta çıldıran bir karakteristiğe sahip. Şimdi kapandık. Meşhur sekizinci virajımızı bitiriyoruz. Gaza oturduk. Gaza oturduğum zaman ön kapının hafiften böyle bir gazı çektik. Havalandığını hissediyorum. Evet, evet, burada dört litrelik makina adeta adeta çıldırıyor. Hafif gaz, hafif gaz. <laughs> Adeta çıldırıyor. Muhteşem. yedi bin devirde bir üst vitese geçiyor bu arada.
Fren yok, fren yok.
Aynen. sekiz silindirli makineden bahsediyordum. üç nokta sekiz saniyede yüz kilometreye çıkabiliyor. Eğer ki bir performansı kanınızın son damlasına kadar hissetmek istiyorsanız işte burası en doğru adres, size kesinlikle söyleyebilirim. Burada C altmış üç A M G'lerden, A kırk beş A M G'lerden çok daha farklı bir dünya var. Adeta bir yarış otomobilini kullanıyorsunuz. Ara sıra da isterseniz bu otomobili pist dışına çıkıp yol, yoldaki gezintilere de katılabilirsiniz. Yol gezintileri de yapabilirsiniz ama bu otomobil kanın son damlasına kadar her türlü detayıyla, direksiyonuyla, gaz tepkileriyle, frenleriyle, şasi dengesiyle muhteşem ama muhteşem tepkilere sahip ve bunu size e, eğer ki performans isterseniz sunmaktan, e, size bunu iletmekten hiçbir şekilde çekinmiyor. Muhteşem bir performans var A M G G T S'te.
En öne alacağım seni abi. altmışı geçme.
Aynen. Abi neydi bu ya harbiden?
Çok konuşmak istemedim bu arada.
Çok eyvallah.
Sadece el hareketleriyle senin şeyini bozmak istemedim.
Muhteşem oldu. Eyvallah. Biz de mecburen bir turda bu kadar.
Yok yok, iyi yaptın, çok güzel, sağ ol.
Eyvallah, sen de sağ ol. Teşekkür ettik.
P tuşu abi. Evet.
Gazdan çektin ve fren. Fren noktalarını biraz esnetebilirsin ama gazdan çekmeyi çok şey yapmayalım.
Tamam. Okey.
Minik bir fren, kuvvetli bir sağ. Yine minik bir fren ve sol.
Şimdi ben dört saniyede yüz kilometreye çıkmak istiyorum. Ancak bunu çok da büyük, çok da abartılı bir gövdeyle yapmak istemiyorum diyenlerdensiniz. İşte şu an test ettiğim otomobil bu anlamda en ama en uygun alternatiflerden birisi. C L A kırk beş A M G'yi test ediyorum. iki litrelik turbo bir makine var. dört silindirli bir motor ve kendi kulvarında ödül almış bir motor çünkü silindir başına en fazla güç veren motorlardan birisi. Tabii ki bu gücü turbo ile alıyor Mercedes.
Biraz yavaşla.
dört nokta iki saniyede yüze çıkıyor. Şimdi az önce burada C altmış üç A M G coupe ile turladım. Ona göre en büyük farkındalığı daha küçük olan boyutlarını hissettiriyor olma durumu. Evet, bu otomobilin de sürüş limiti C altmış üç A M G ile çok benzer. Hatta ondan biraz daha kötü. Ama verdiği his bunun tam tersine. Hatta ondan biraz daha iyiymiş gibi bir algı da veriyor. Neden? Çünkü ona göre daha kompakt bir gövdeyi şu anda kontrol ediyorum. Ve önemli bir dipnot, bu gövde dört çarpı dört sistemine sahip. dört çarpı dördün etkisi de şu şekilde geliyor. Otomobili biraz abartılı bir limitte viraja girdiğiniz zaman özellikle gelebilecek potansiyel oluşabilecek kayma eğilimlerinin önden arkadan değil de tamamıyla gövdenin tamamından olacakmış gibi hissettiriyor.
Gri A kırk beş yol isteyeceğim. Çok yaklaşma, onayı alalım. Ondan sonra geçelim.
Tamam.
Anlaşılmadı. Emir yol isteyeceğim. Evet. Sağından geçeyim veya solundan geçiyorum. Solundan geçiyorum. Sağ ol. Minik bir evet.
Biraz da şanzımana bakalım. Burada şanzımanla ilgili söyleyeceğim en önemli durum C altmış üç A M G'de mesela birazcık daha tepkilerini, bana geri dönüşlerini beğendim ve özellikle ona göre buradaki C L A A kırk beş A M G'deki yazılım biraz daha anladığım kadarıyla otomobili korumaya odaklı olmuş. Çünkü özellikle üst devirlerde vites düşürmek istediğim performans, bunun gibi bir performanslı kullanımda biraz daha bunu C altmış A M G'ye göre alt devirlerde sunuyor bana bu şanzıman. E tabi böyle bir performansı zapt etmek için de oldukça iyi bir fren kullanmanız gerekiyor. Devasa disklerle donatılmış tekerler. Ee, bu anlamda özellikle bu performansı dizginlememde bana çok fazla yardımcı oldu. Bu kompakt gövdeyi kontrol etmek benim çok hoşuma gidiyor. Genellikle ateşli hatchbackleri zaten çok sevdiğimi biliyorsunuz.
Ve burada bir ateşli işte kompakt bir otomobil, yani bu bir hatchback değil ama kompakt bir otomobil kullandığım hissini bana C L A kırk beş A M G çok net bir şekilde verebiliyor. Özellikle ben çok üst düzey bir performans istiyorum. İşte dört saniyeler civarında yüze çıkmak istiyorum. Ancak arka tarafla oynamasıyla çok da fazla uğraşmak istemiyorum diyenler için bu paket bence çok ideal. Çünkü dört çarpı dört sistemi var. Eğer ki aşırıya kaçan kayma eğilimleri isteyen biriyseniz de bu anlamda bu otomobili size arkadan ya da önden kayma yerine limitleri biraz abarttığınız zaman, limit dozajınızı çok çok yukarılara çıkardığınız zaman önden ve arkadan değil de gövdenin tamamıyla kayarak geri dönüş yapıyor.
Evet. üç, iki, bir, çık. Sağ çaprazdan başlıyoruz. Sol, sağ, sol yapıp yarım daireyi dönüyoruz. Sonra bu kapıların ikizleri yine sağ tarafta var.
Hı hı hı.
Bunlardan geçip slalom yapıyoruz. Slalom çıkışında küçük bir şikanımız var. Yine yarım daireyi dönüp kapıları takip ediyoruz. Ve amaç bu noktanın içerisinde durmak. Eğer ki kuka, e, bir kuka devirirsek veyahut bu kuka, e, kutunun içerisinde duramazsak üçer saniye yiyoruz. Kapıyı atlarsak diskalifiye oluyoruz. Evet, önce bir ısınma turu atalım.
Tamam.
Parkuru tanıyalım. Önce sağdan başladık. Sola. Tekrar sağ. Şimdi tekrar sol. Ve yarım daireyi dönüyoruz. Sağ tarafta aynaların ikizleri var demiştik. Evet, sol. Evet, düz karşıya geçip slaloma başlıyoruz.
O biraz şey olmuş sanki ya.
Baba. Ne olmuş?
Bu sanki biraz yönü de biraz açılmış gibi ya.
Yok canım, pek öyle değildir o.
İyi abi, tamam.
Devam. Solda bir kapı var. Evet. Kutunun içinde duruyoruz.
Okey.
Tamam.
Hı hı.
üç, iki, bir, çık.
Ucunda durdu galiba.
Ne yapıyoruz abi?
üç, iki, bir, çek. Evet. Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Güzel, altmışın biraz üstündeydik. Problem yok.
Kuru zemin harici şimdi bir de kaygan zeminde frenleme yapacağız. Bakalım oradaki performans nasıl olacak. Wow, burada evet otomobil tamamen kontrolünde değil. Şu an çok kaygan bir zemin ve kuruya çıktığım an durdum.
Teşekkürler. Hadi bir daha yapalım.
Yani kaygan zeminde, kaygandan kastım ıslak olması değil sadece, adeta bir buz kıvamındaki bir zeminde otomobilin kontrol altında tutabilmenin ne kadar zor olduğunu gördük. Bu tarz bir zeminde otomobil durmak istemiyor, adeta durmuyor. Bu noktada eğer mümkünse kaçabileceğiniz bir kaçış alanı varsa onu arıyorsunuz. Çünkü otomobil durmuyor, yani tamamen durmuyor. Kontrolü yani fren haricinde direksiyonla bir engelden kaçarak sağlamaya çalışıyorsunuz gördüğünüz gibi.
İşte bu. Tam böyle güvenli sürüş mantığına uygun hareketler. Lütfen tekrar deneyin.
Burası da meşhur engelden kaçış testi. Burada önünüze çıkabilecek potansiyel bir e, engelden kaçma durumunu simüle ediyoruz. Ancak bunu denediğimiz ortam yine kaygan bir zemin. Yani buza yakın ayarda, buza yakın düzeyde kayganlığa sahip bir zeminde bunu deniyoruz.
Vallahi eline sağlık. Hani çamurlukta ufak bir ezik olurdu gerçek hayatta ama o kadar da sıkıntı değil.
Güzel bir etkinlik oldu. Burada e, aslında tüm gün boyunca buraya sizler de gelirseniz neler yapabileceğinizi göstermiş olduk. Siz buraya nasıl geliyorsanız e, onu özetlersem eğer e, herhangi bir Mercedes-Benz bayisine gidip Mercedes'in A M G merkezinde test sürüşü yapmak istiyorum demeniz yeterli oluyormuş. Bize aktarılan bilgi bu şekilde.
Porsche yirmi üç otomobil.
Daha fazla test videosu için videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
dokuz bin devirde dört yüz yetmiş beş beygiri çevirmeme izin veriyor bu otomobil. Muhteşem bir ivmeler.